Hadi go. Loot, kill, escape. Tamam hacı.
Aha, başladık Mustafa. Mustafa!
Şimdi hacı. Zaten Tarkov'dan biliyorsun bu işin stash'i, stash kısmı.
Ondan sonra. Tamam.
Buradan diziyorsun, devam ediyorsun. Mesela sol üstte trade var. Farklı farklı oluyor. Mesela United Allies diyor.
Ha, 7 dakika sonra değişecekmiş.
Mesela kontratlarda da görevlerimiz var.
Tamam, ne alacağım?
Görevlerde de mesela çok mesela orada sana anlatıyor. Şunu yap, bunu yap ama ben bazı görevleri bilmiyorum. Çok farklı görevler var. Ne anlatıyor, ne oluyor, ne bitiyor hiç bilmiyorum. Bak yukarıda 3 tane şey var.
Ha.
Central Empire, United Allies, Kingdom Alliance.
Tamam.
Bunların üçünün de ayrı ayrı görevleri var. Faction'lar. Bunları kasacağız. Ya craft sistemi var. Belli bir level'dan sonra kendi silahlarını craft edebiliyorsun bak yukarıda.
Çok. O güzel.
Workbench'i silahları anlatıyor. Bunu biliyorsun.
Tamam. Hangarda ha.
Bir de hangardan da işte burada gemimizi upgrade.
Gemi. Hemen düzenledik. Düzen önemli biliyorsun. Kardeşim düzen bu hayattaki her şey yani.
Düzen her şey.
Düzensizlik olmaz birader yani.
Tamam, mermim var. Neyse dursun ya. Battı, battı keko yan gider. Hacı bu oyun sana şöyle anlat.
Çok aynen. Tamam.
Hafif Tarkov'dan, hafif Sea of Thieves'ten esinlenilmiş. Sea of Thieves'ten şöyle. Nasıl orada okyanustayız, gemimiz var. Bunda da uzaydayız, gemimiz var.
Evet.
Başka gemilerle savaşıp başka gemileri bordalayabiliyoruz.
Tamam, çok güzel.
Veyahut adalar gibi uzay istasyonları var. Oralara gidip belli görevleri, tabii orada da düşmanlar var, AI'lar var.
Hı.
Diğer oyuncular da gelebiliyor. Birçok girişi var çünkü. Benim 4-5 tane girişi var herhalde. Seni farklı kapılardan atıyor zaten. Orada düşmanlarla da savaşabiliyorsun. Loot da yapabiliyorsun. Görevleri de yapabiliyorsun.
Anladım.
İstiyorsan da bunların hiçbirini yapmayıp hani dışarıda savaşıp senle beraber göreceğiz inşallah.
Siktir olup oradan gidebiliyorsun.
Bir ready dedim ben.
<laughs> Şimdi o zaman ben de bir ready'yi de basayım kardeşim.
Aynen. Bak şu an benim tipim bu mesela.
Tamam. İnşallah
Kaskım yeşil. Yeleğim var. Seninle aynı yeleğim var siyah. Senin beyaz kaskın var. Aha, item. Gemiyi sen kullan.
gemi tamam, gemi bende. Ayıpsın. Ya biliyorsun abi gemi kullanma işi dediğinde gemi işi bende.
Gemiyi kullan hacı. Şimdi bu gemide de anlatacağım şeyler olacak. Ama şu an için biz işimize bakalım hemen.
Heh. Şu
Gel adamlar bize saldırmadan. Hacı gel sen geç hemen.
gemiyi şuradan kullanın.
Kullan. Ben de buradan silaha geçeyim.
Tamam. Ne tarafa gideceğim ama?
Ben şimdi sana anlatacağım. Sen bir de arkaya gideceksin. Şu göktaşlarını bir geç. Yandan dolan göktaşını sollu sollu.
Tamam.
Hacı sen bir ateş etmeyi denesene ne oluyor?
Sağda ateş edemiyorum.
Ha bende o iş. Aa, düşman var.
Tam karşıda biri var. Tam karşıda biri var.
Şu önümüzdeki sarı ışıklı bir yer var görüyor musun? O çıkış.
Şu.
Ha o sağ taraftaki yer çıkış. Oo bunlar savaşıyor lan.
Gideceğim mi? Gideyim mi?
Savaşalım mı? Hiç girmeyelim mi muhabbete? Sağlı sağlı bir git. Şu yan peçe ben de bir sıkayım.
Tamam.
Bunu öldürdüler.
Şimdi
Hacı bunlar bizi bordalayabilirler. Dikkat et ha.
Tamam.
Etrafta böyle küçük gemi görürsen haberim olsun. Devam. Bak şu önümüzdeki uzay istasyonuna gideceğiz. Dümdüz ilerle.
Kırmızıya. Kırmızıya.
Aynen. O benim hep gittiğim yer.
Tamam.
Ama oyunda, görevlerde farklı yerlere de git diyor.
Tamam.
Oraları daha bilmiyorum.
Tamam, sıkıntı değil. Onu da hallederiz.
İyi. Aa, şu üstte de bir yer var. Aa, sağ üstte bir yer var. Siyah göktaşının üstünde görüyor musun?
Gördüm. Bir böyle benzin istasyonumsu bir şey var orada sanki.
Evet evet. Şu ben de şöyle bir etrafa bakayım da. O herifler patladı ama o herifler küçük jete küçük mekiğe binmediler. Allah Allah, bu ne ola ki? Bir yanına yaklaşsana. Buralara nasıl giriyoruz bilmiyorum. Bak mesela şu an ben de senle deniyorum. Aa, buraya nasıl gireceğiz acaba?
Gemiyle girebilecek miyiz acaba?
Sanmıyorum. Buraya başka bir şekilde giriliyordur. Belki küçük gemiyle giriliyor.
İşte oh.
Neyse biz bir gidelim, dönüşte bakalım. Şuradan gir de çıkışımız arkada ya. Direkt basar gideriz.
Buradan mı gireyim?
Aa, solda da çıkışı var. Bak solda da bir çıkışı var.
Gördüm.
Ha, buradan gir. Birazcık riskli olacak. Herkes buradan girdi ya. Dolanıp arkadan mı girsek?
Olur.
Şu an içerisi kaynıyor. Bir biz yokuz. Burası da çok büyük bir yer ha.
Arkadan biri geliyor. Arkadan biri geliyor.
Nerede?
Bak pırıltılı biri var. Görüyor musun bak?
Ha, o daha demin patlayan şey gemi. Sen devam.
He tamam. Bir an.
Gir gir içeri gir. O gemiler patlasa bile roketleri aktif olduğu için sarı sarı gözüküyor. Ben de çok korktum ilk de oynarken.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen bunu soldan kapıya gir, ben taretten çıkayım.
Kapı nerede burada?
Evet. Orada solda sarı bir ışık. Oraya gir, otomatik gemi ilerlemeye başlıyor zaten.
Heh. Şimdi F'le çıkıyor musun? Ha, kendi alıyor direkt.
Hı hı. Evet.
Nereden şimdi? Heh.
Burada. Burada tabanca var. Tabancan yoksa al. Hacı bu oyunda gel şimdi. Buradan Engine Room'a gidiyorsun. Yangınlar mangınlar patlamalar olursa buradan söndürüyorsun.
Tamam.
Bak burada da yangın tüpü var.
Tamam, güzel.
Gel. Diyelim ki gemin bordalandı.
Tamam.
Gemin bordalandı. Düşmanlar ya bu kapıdan ya da olduğu gibi buradan geliyorlar. Yani şu kapılardan, şuralardan düşmanlar spawn oluyor.
Tamamdır.
Gemini bordalayan düşmanlar. Sen burada savaşıyorsun.
Okey.
Hemen aşağı iniyorsun.
Tamamdır.
Airlock yeri uzay istasyonlarına girdi mi buradan giriş yapacaksın.
Tamam.
Ama gemin patladıysa buradaki 4 tane fırlatma yerinden kaçacaksın. Siktir olup gideceksin.
Okey. Tamamdır. Şimdi oradan gireceğiz o zaman.
Mevzu bu. Aynen.
Açıyor muyum?
Aç.
Buradan direkt ara bir bölmeye gireceğiz oradan. Daha korkulacak bir şey yok.
He tamam.
Tabii, burada değil mevzu. Mevzu şimdi burada.
Tamam, ben buraya basıyorum.
Sen aç oraya pus, ben de buradayım.
Yürümüyorum ben, bilgin olsun.
Tamam, sadece sağ tık. Tipime baktın, tipimi gördün.
Gördüm. Beyaz maske.
Beni gördün. Tamam. Hep herkeste beyaz maske var. Yeşil kasklıyım.
Şey, yavaş yürüme ne?
CTRL. Bu oyun daha o kadar değil. Şimdi
Buradan aşağı gidiyor. Oradan mı gideceğiz?
aşağı siktir. Yükseklik avantajımız bizde olsun. Şimdi ayak sesi kasmaya özen göster. İki tane ayak sesi duyuyorsun aktif olarak. Olası bir fazla ayak sesinde triggerlanabilirsin. Bu kutuları searchleyip bakabilirsin genelde.
Tamam.
AI'lar da oluyor, haberin olsun genelde.
Tamam.
Herkes oyuncu değil.
Devam mı? Oradan mı devam edeceğiz?
Ama tabii buralar genelde şey. Yok yok, buradan devam edeceğiz ama bakıyorum. Buralar genelde savaş noktaları yani. Burada fightlar bol olur. Aa bak, biri ölmüş. Biri bayılmış. Ha, biri var. Biri var. Geliyor.
Ben...
Biri bayıldı.
Nerede gördün ha?
Ayak sesini dinliyorum. Aşağı dikkat et. Aşağıda adam olabiliyor. Biri daha geliyor. O ne lan? Kaçtı mı öldü mü? Bu da bayıldı. Tozdan göremedim.
Tarıyor muyuz?
Bunlar... Yo bunlar, ha bunlara bak, cesetlere bakacağız acı. Ha, taramalısı var, alayım.
Ben aldım galiba.
Taramalıyı mı? Yo, aldım. Sen de bak, bak şurada bir ölü var. Bu oyuncu ölmüş bak. Aa evet lan, oyuncu. Hatta kaptan bak, key kartı var. Bu kaptan key kartlar adamın gemisine binmemizi sağlıyor. Mesela bir oyuncu vurduğu zaman onun key kartını alıyorsun. Onun gemisini kullanabiliyorsun. Ha, sen lootla. Ben etrafa bakıyorum.
Tamam.
İşim bitince gel.
Ben merdivendeyim.
Ben merdiveni yukarı.
Tamam geldim. Aldım mı adamın keycard? Aha sırt çantası aldım lan.
Adamın taramalısını aldım.
Tamam çok güzel. Görev.
Bir yer var.
Sol tarafta.
Savaşıyorlar. Aynen, silah sesi geldi. Her silah sesine uzamayalım. Ne olur ne olmaz. Sağlam armorlu adamlar olabilir.
Şurada bir şey var. Aşağı nasıl iniyoruz?
Her yere bak, her yere bak. Oo, seviye 5 leather jacket, gel bunu al. Haberi geliyor.
Biri var ha. Burada bir yerde biri var. Sen arkadaki kutudan şey alsana. Şuradan yelek var, onu al.
Buradan bir tane yelek aldım ya.
Ya varsa yeleğin tamam. Hacı sanki bir ayak sesi duydum. Bir yerde birisi var ama kestiremedim, dikkat et. Adam yakındaysa sağ tık açmadan direkt.
Tamam, arkaya doğru gidiyorum. Arkada bir kutu var, onu bakacağım.
Tamam sen ona baka dur, ben şu ayak sesi bir teyit etmeye gidiyorum. Allah Allah. Vaktimiz daha 16 dakikamız var ha. Taba bastığın zaman orada oksijen gösteriyor.
Ha tamam.
Ben buralardayım. Beni görürsün.
Tamam.
Loot yapıyorum. Allah Allah, ne savaşıyorlar ha.
Yakından geldi.
Evet evet, çok yakın. Aa, burada geliyor.
İndi mi?
Oyuncu bayıldı. Oyuncu o çok güzel çantası var, onu lootlayacağız. Sağda adam, sağda. Sağ.
Tamam tamam.
Çok güzel loot'u var onun, haberin olsun. Yukarıda adam. Dikkat et. Çok. Aha. Birini vurdum ama bottu.
Arkadan mı geliyordu?
Öldü mü bilmiyorum. Bir kontrol etsene adamı.
Tamam ediyorum. Yaşıyor herhalde.
Birini daha vurdum, birini daha vurdum.
Ben de birini vurdum.
Tamam. Oha, üçünü de aldık mı? Sen adamsın vurduysan eğer.
Yukarıdakini vurdum. Ceset yığılıyor.
Tamam, ben de aşağıdakini vurdum.
Tamam, aşağıdakini tarıyorum. Ananı avradı.
Ananı satayım. Ra, komando backpack'i var lan bunun. M16'sı var.
Çok güzel.
Güzel. Very good, very good. Alles good, alles good. Morfin var oğlum adamda.
Burada bir silah var. Eğer çantan varsa alsana.
Hacı burada neler var neler. Seviye 9. Zırh var, zırh.
Oha, alacağım mı onu?
Alacağım şimdi, onunla uğraşıyorum. Bak eşyalarımı ona aktarıyorum. Sen üst kattakini lootladın mı?
Tamam. Tamam. Üst kattakine gidiyorum. Oraya nasıl çıkacağım ki ben? Ha, şurada merdiven varmış, tamam. Ben koşuyorum ha hayvan gibi. Aa, seviye 6, seviye 8. Oha, çok güzel ama abi yerim yok ki. Komando back.
Oğlum adamlarım al al.
Aha.
Oğlum adamları yok ettik lan. Bu salaklar kimmiş böyle?
Ulan helaldir ha.
Vallahi güzel oynadık. Neyse. Bu silah, bu Uzi var, o var. Sen mi koşuyorsun?
Ben geldim. Sen yalnız kalma diye geldim.
Şurada bir onu ben bunları
Ne var bu adamda? Şu bak üstlerine araştırılmamışları tar. Oo, 8 level yelek.
abi bende 7 level var, 60 yani. Şunu şunu mu ye?
Ha, bu bayağı hasar görmüş ya. Senin yeleğin iyiyse.
Aynen. Hadi gidelim. Bence çıkalım.
Hacı çıkışa gidelim ya.
Bence çıkalım.
Gel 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 gel.
Şu aşağıda iki kutu var. Bir onu alalım. Bekle. Gerçi yerim yok ki anasını.
Ben bu arada yer yok.
Aynen, hadi gidelim.
Adam adam.
Düştü.
Silah iyiymiş ha. Bu arada ben bir kişi daha vurdum ha. Şu ileride birini daha vurdum ama siktir et gel. Bu adamların gemisini de çökebiliriz.
Geliyorum.
Ama neyse ya, gel gidelim.
Hadi hadi gidelim. Siktir et. Anında çıkış. Şuradan gelmedik mi?
Hacı burası mıydı? Burası değil miydi ya?
Buradan geldik. Bak şuna baktın. Tamam mı? Ama hayır, buradan buradan.
Gel gel buradayım. Aa, açılmıyor.
Biri var.
Oyuncu mu?
Bilmiyorum valla. Şuradaydı. Sen mi koşuyorsun?
Hacı. Ben yanındayım da adam da orada. Dikkat et ha, oyuncu olabilir. Nerede bu ibne? Ha burada burada. Gel gel.
Nerede, orada mı?
Gel gel, orada biraz geri gel. Biz ne taraftan gideceğiz? Soldan değil mi?
Buradan buradan.
Şuradan.
Buradan geldik biz.
Ya gel gel.
Geliyorum. Neredesin?
O yoldan girdim. Arada. İbne burada geziyor. Gel gel.
Geliyorum.
Şurası değil mi bizim ya? Ana.
Sen mi taradın?
Yok, adam sıkıyor da sen geç.
Tıklayayım mı? Gidiyorum.
Açabiliyorsan aç da adam geliyor. Şunu bir vuralım.
Tamam, ben tutuyorum bu tarafı. Sen de mi?
Bu gitti. Ha, bu gitti. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bu da gitti. Sanki one more. Sanki one more.
Bu taraf temiz.
Sen oraya baka dur, tamam mı? Oraya hiç bırakma.
Tamam.
Bu ibne herif buradan çıktı. Bak yeni yol öğrendim.
Bak sen beni dinlemedin demin. Başka bir yerden de.
Oğlum adamlar vardı. Ne dinlemedin? Adamlar vardı. Ben keyfimden yapmıyorum o hareketleri. Oğlum biz buradan gelmedik mi? Nereden geldik ya?
Bak. Ha, oradan sola döneceksin arkaya.
Tamam böyle.
Tamam. Buradan
Biri geldi.
Bu da gitti, devam. Lan ne adam vurduk ya.
Tamam.
Ya siktir olup gidelim oğlum buradan.
Ha, aynen.
10 dakikamız kaldı run. Run run. Gene mi yanlış geldik? Burası değil mi?
Yok. Bence burası devam.
Tamam gel.
Koşamıyorum, stamina yok.
Ha ne var? Aha oldu.
Dedim ya burası. Abi bir harita bilgime güvenirim ya. Bu konuda gel girdim.
Hadi gel. Kapat kapat. Helal.
Kardeşim.
Helal. Üçlü takım indirdik. Ra. Alena üçlü indirdik oğlum. Bak burada bir loading attı. Hissettin mi?
Evet.
Gel gel. Koş koş. Sen bayağı ağırsın ha. Oğlum 9 seviyeyiz lan. Hadi bakalım.
Nereye şimdi?
Çıkışa çıkışa. Sana gösterdiğim yerlere çıkışa.
Şu mu?
Sarı böyle yuvarlak ortası. Heh heh heh. Ortası yuvarlak sarı.
Evet kardeşim.
Oğlum yalnız ne sağlam adamlar vurduk da.
Ya işte öldür.
Bayağı 9 seviye zırh bu var bunlarda. Şuraya bak. Raider, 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 Raider. İki tane de oyuncu.
Ben bir tane murderer öldürmüşüm.
<laughs> Ben Marauder biziz işte oyuncular.
Murderer şey mi? Oyuncu mu? Aa iyi, bir tane adam öldürmüşüm lan.
Geri kalanlar ben de iki tane üçlü ekip öldürdük işte.
İyi o zaman, sevindim.
Helal. Vallahi helal. Neyse. Oynuyoruz mu?
Tabii oğlum, ben hazırım.
O zaman ready.
Neyse ama vurmuşum sonuçta. Bence bu da bir başarı.
Tabii korkma öleceğim diye çok.
Ya oğlum.
Aynı abi vur yani. Yapacak bir şey yok. Bak bana koşturuyor. Ha tabii öyle haldır uldur oynamayacaksın.
Tamam.
Helal ke!
Çantası şurada.
Nerede adam?
Şu sol tarafta bir aha.
Adam adam. Öldü mü?
Şu.
What the fuck ya?
Tamam, biri düştü.
Savaştı. Helal düştü sen mi?